Merhaba arkadaşlar, tamamen oyun hamurundan yaptığım Kahraman Kanatlar adlı çizgi diziden Swift sürpriz yumurtasıyla karşınızdayım. Swift, Kahraman Kanatlar Uçuş Okulu'ndaki en hızlı öğrenci. Beyaz pantolonunu alıyorum. O henüz on iki yaşında genç bir kuş. Ama çok genç olmasına rağmen ona verilen tüm kurtarma görevlerini yerine getirecek kadar cesur. Swift'in uçuşlarda giydiği kostümü turuncu renk ağırlıklı. Okul arkadaşlarının her biri farklı renklerde giyiniyorlar. Kahraman Kanatlar ekibi toplam dört kuştan oluşuyor. Bu telsizinin mikrofonu. Kurtarma aracıyla uçarken kendi güvenliğini sağlamak için bir pilot kaskı takıyor. Kaskı da forması gibi turuncu renkte bir pilot kaskı. Swift'in kurtarma görevi sırasında kullandığı jeti de aynı renk. Yardıma ihtiyacı olanlara çabucak ulaşmak adına oldukça hızlı bir jet kullanıyor. Hep pilot kostümünün renginden söz ettim ama Swift'in mavi bir kuş olduğunu belirtmeden geçmeyeyim. Günlük hayatta, şehirlerde belki pek rastlamıyorsunuz ama doğada Swift'e benzeyen mavi renkte pek çok kuş türü var. Ama hepsi de Swift kadar cesur mu acaba? Bunu bilemeyiz tabii. Yüzündeki beyaz parçayı da aldım. Tıpkı tüyleri gibi Swift'in gözleri de mavi. Dediğim gibi Swift tek başına kahramanlık yapan bir kuş değil. Bakın işte mavi gözü. Ona yardımcı olan oldukça iyi bir ekibi var. Şimdi şu son büyük mavi parçayı alayım. Sıra geldi yumurtamızın içindeki sürprizlere göz atmaya.
Yumurtam tamamen soyuldu. Bir kahraman kanatlar oyuncağıyla başlayalım. Karşınızda Kahraman Kanatlar ekibinden Brody. Brody ekibin en genç üyelerinden. O suyu seven bir kuş. Özellikle de dalgaların üstünde sörf yapmaya bayılıyor. Onun kostümü yeşil. Bir de kahraman kanatlar rozeti var. Sırada bir pijama askerler oyuncağı var. Baykuş kız. Planörüne oturmuş. Acaba nasıl bir maceraya atılıyor? Pijama askerler ekibinde bir tek baykuş kız uçabiliyor. Onun kostümü, kullandığı araçlar hep kırmızı. Hatta gözleri bile kırmızı. O çok cesur ve akıllı biri. Sırada harika kanatlar. Kırmızı bir uçak çıktı. Şapkasına bakarak onun isminin Philip olduğunu düşünüyorum. Üstüne çıkartmalar yapıştırabiliyorsunuz. Çıkartmalar da paketten çıkıyor. İkisi de kırmızı renkte. Harika bir ekip oldular bence. Bir Oddbods paketi açacağım.
Mavi renkli Otbot çıktı. Onun adı Pogo. Pogo arkadaşlarına şakalar yapmayı, onları şaşırtmayı çok seviyor. Yüzüne bakın nasıl da eğleniyor. Eline de yeşil bir oyuncak takmış. Sıradaki sürprizim bir Minyonlar oyuncağı olacak. Minyonlar filminden bir set. Filmdeki karakterlerden tek gözlü bir minyon çıktı. Bunlar da yine filmdeki karakterler. Baltazar ve bir robot. Onları böyle kutuda sergileyebilirsiniz. Sırada Avengers yani Yenilmezler var. Kara Panter adlı süper kahramanın oyuncağı çıktı. Bu çok yumuşak, squishy bir oyuncak. Oyuncağın içinde de böyle su gibi bir sıvı var. Bir Transformers paketi açalım. Gri bir araba. Bu araba şimdi bir robota dönüşecek. Zaten Transformers'ın özelliği de arabaya dönüşen robotlar olmaları. Bu küçük oyuncağı dönüştürmesi zor değil.
İşte tekrar araba oldu bile. Yine harika kanatlar oyuncağı. Bir polis uçağı çıktı. Onun adı Paul. Tepede sirenleri var. İşte iki arkadaş bir kurtarma görevine hazırlanıyorlar. Son sürprizim bir Marvel oyuncağı. Bu elimdeki Kaptan Amerika'nın kafası. A harfinden anladım. Ona bir yay takıyoruz. Sallanıyor. Yay sayesinde eğlenceli bir oyuncak oldu. Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtamdan pek çok oyuncak çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.